Sen otur.
Eğitim Sen'in, Eğitim İş'in değerli başkanları, iliklere ısladığı şu günde 31 Aralık İl Özel İdaresi tarafından Bursa'da çalıştırılan 460 hizmetli arkadaşımız 31 Aralık 2014 tarihi itibariyle sözleşmeleri sona erdiği için kapı önüne konulmuştur. Böyle bir yaklaşım hangi vicdana, hangi izana ve hangi insanlığa sığmaktadır? Bu insanların çocukları, evde ekmek bekleyen ailesi ve okuması gereken evlatları var. Bugün buradan sesleniyoruz. İl Özel İdaresi malıyla, mülküyle, arazisiyle, araç parkıyla, kadrosuyla büyük şehirlere devredilmiştir. O zaman bu hizmeti de büyük şehrin mutlaka karşılaması ve bu arkadaşların yeniden okullarında görevlerine döndürülmesi gerekmektedir.
Yani bizi neden çıkardı bu kışın ortasında? Biz ona güvenerek 5 yıl çıkış olmayacak hiçbir zaman bir yerde bir işçi, vatandaş kendine işçi aldığı zaman çıkaramıyor da neden devlet bizi böyle bir yerden çıkarıyor yani?
Biz bu sosyal haklarımız olmadığı halde senelerce emek verdik. Hiçbir emeğimizin karşılığını alamamışken hiçbir emeğimizin karşılığını alamadık ve kimse bize hiçbir hakkınız var diye söylemiyor. Tazminat hakkımız yok öncelikle. Onu bile bile bizi çalıştırdılar. 3 sene, 5 sene, 10 senelik emek veren işçilerimiz var. Şu anda bize diyorlar kışın ortasında sen git kendine ne yaparsan yap, ne bulursan bul. Bizim de ekmek götürdüğümüz insanlarımız, çocuklarımız var. Kışın soğuğunda biz nerede iş bulalım? Şu an çıkışlar var. Tüm yerlerde temizlik üzerine çalışıyorum ben.
Siz ne iş yapıyordunuz mesela?
Okullarda bize her türlü işi yaptırdılar. Kazandan tutun, çaycılığına kadar, dışarıdaki evrak işine kadar. Şu an bize diyorlar ki siz bir işe yaramadınız. Ve oradaki kamuda çalışan görevlerine vermedikleri işleri fazlasıyla biz yaptık. Şu anda bize siz kapı dışarı diye söylüyorlar. Biz bunların kime soracağız? Kimden hesap alacağız?
Beraber, memur arkadaşlarımızla beraber.